Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eleme gecesinde kimsenin beklemediği o şok isim maalesef 6 oy alarak beklenmedik bir anda yarışmadan çekilmek zorunda kaldı. Takım arkadaşları yeter artık bu kadar torpil olduğun diyerek eleme potasında 6 oy vererek Ayşe'yi eledi. Ayşe hüngür hüngür ağladı. Evet arkadaşlar, sizler de Ayşe elenmesin, sonuna kadar kalsın diyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda kimin elenmesini istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, eleme gecesinde bir isim daha elendi ve bir isim daha potaya girdi. Kaan ve Kerem biliyorsunuz ki bir yarışmada oldukça başarılı isimlerden birisi. Fakat diğer 4 oy sonrasında Kaan ve Kerem'in de vermiş olduğu oylarla birlikte Ayşe'ye tamı tamına 6 oy vererek elediler. Uzun zamandır sosyal medyada Ayşe torpil var, neden elenmiyor, güzel yemek yapamıyor, o elensin diye tepkiler yağıyordu. Takım arkadaşlarımın da 6 oy vererek ismini yazması olaylara tuz biber oldu. Sizce Ayşe'ye torpil var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.